Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da akıllara durgunluk veren bir olay meydana geldi. Yol verme tartışması nedeniyle daha 20 yaşında olan bir gurbetçi vatandaşımız Yusuf Çetin bıçaklanarak maalesef öldürüldü. Olayın detayları neler? Olay sabah saat 3 civarında meydana geldi. Yusuf Çetin ve arkadaşı otoyolda seyir halindeyken bu acı olay meydana geldi. Audi marka aracı ile yolda ilerleyen Yusuf Çetin, Mercedes marka bir araçla sebebi henüz bilinmeyen bir şekilde tartışma yaşadı. Her iki sürücü konuşmak için yolun kenarına park etti. Ancak beyaz Mercedes'ten inen bir kişi Yusuf Çetin'i aniden bıçakladı. Adam daha sonra olay yerinden arabasına binerek kaçtı. Kanlar içinde kalan Yusuf Çetin ise aldığı bıçak darbeleri nedeniyle olay yerinde maalesef yaşamını yitirdi. Kaçan sürücü hakkında hemen yakalama emri çıkartıldı. Alman gazetelerinde yer alan haberlere göre zanlı 25 yaşında, bir gün sonra polise teslim oldu. Bild gazetesinde açıklama yapan öldürülen Yusuf Çetin'in yakınları Yusuf'un eğitimli bir çatı ustası olduğunu belirtirken Yusuf çok sıcakkanlı bir çocuktu. Kimseye asla zarar vermezdi. Çalışkan, iyi huylu ve her zaman yardımsever bir gençti ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyicilerimiz, şöyle bir iddia var. Yusuf'u bıçaklayan bu zanlının, katilin bir Türk olduğu ifade edildi. Bununla ilgili olarak da soruşturma devam ediyor. Önümüzdeki günlerde elbette bunların hepsi tek tek ortaya çıkacak. Sebep ne olursa olsun daha hayatının baharında olan 20 yaşındaki bir kardeşimize kaybettik. Allah rahmet eylesin. Allah yakınlarına, ailesine sabırlar versin. Çok çok üzücü bir olay. Kıymetli izleyicilerimiz, trafikle ilgili izniniz olursa birkaç konuya değinmek istiyorum. Bizim de başımıza gelen bir olayı bu sene sizlerle paylaşacağım. Olay Türkiye'de meydana geldi. Yol verme nedeniyle, yani birisi çok ani bir şekilde bizim önümüze aracını kırdı. Arabada çoluk çocuğumuz var ve biz de insani bir refleks olarak ne yapıyorsun dedik. Şimdi araç Almanya plakalı bir aracımız var. Zaten bunu gördüklerinde bir insanlıktan çıkıyorlar bazıları.
Araçtan indi, yanımıza geldi. Ben camı kapattım, kapıları kapattım. Ne diyorsun? Yani sürekli bir saldırma hali. Şimdi bir şekilde biz de sinirlerimize hakim olmasak, araçtan insek ya da biz de aynı şekilde karşılık versek, inanın orada yani çok çok üzücü olaylar meydana gelecek. Araçta çoluk çocuk ağlamaya başladı vesaire olaylar. Yani gerçekten bu trafikte kimin ne olduğu belli değil. Kiminle karşılaşacağım belli değil. Kimde silah olduğu, kimde sopa olduğu, bilmem ne olduğu belli değil. Haksızken bile insanlıktan çıkıyorlar. Oysa ki özür dilerim kardeşim vesaire dese biz de yatışacağız, yolumuza bakacağız, devam edeceğiz. Yani araçla giderken bir anda çok böyle sert bir fren yapıyorsun. Arabadaki herkes sarsılıyor ve ne yapıyorsun diye insani bir reflekste bulunuyorsun. Ve araçtan iniyorlar, sizi dövmeye kalkıyorlar. Yani bu sadece Türkiye'de değil. Maalesef pek çok yerde meydana geliyor. Yani beni yanlış anlamayın, Türkiye'de bu tarz olaylar oluyor diye karalamak için söylemiyorum. Ama bizim Türkiye'de bu işler daha yaygın. Almanya'da ilk bu haber önüme geldiğimde ben çok şaşırdım. Maalesef iki Türk'ün kavgası olduğu görünüyor. O nedenle hem Türkiye'de hem de başka bir yerde yani sineye çekin, yolunuza bakın, gidin kardeşim. Kimseyle tartışmayın. İnsanlar gergin. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. O direksiyonun başına oturduklarında kendini dünyanın sahibi sanıyorlar. Böyle bir tablo var. Yine pek çok arkadaşımızın başına özellikle yabancı plakalı araçlarla Türkiye'de bir sürü olaylar meydana geliyor. Saldırıyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar. Sanki yabancı plakalı araçların sahibi uzaylı. Uzaydan bir öcü geldi sanki. Sanki Türkiye'nin topraklarında yetişmemişler ya da Türkiye'ye ait insanlar değillermiş gibi muameleler yapıyorlar. Aman aman siz olun. Gerçekten trafikte hiç kimseyle, özellikle de Türkiye'de tartışmayın arkadaşlar. Tartışmayın, tartışmayın. Şimdi hazır araçlar demişken biz geçtiğimiz günlerde bir konuyu gündeme getirdik. Yabancı plakalı araçların Türkiye'de kullanılması ile ilgili izin durumu. Bakın kıymetli izleyicilerimiz, 185 gün kuralı deniliyor buna. Bu 185 gün kuralı şudur. Son bir yıl içerisinde eğer siz yurt dışında kaldıysanız ve ikametgahınız da yurt dışındaysa siz aracınızı Türkiye'ye götürebilirsiniz. Aracınız Türkiye'de 730 gün yani 2 yıl kalabilir. Bu aracı kimler kullanabilir? Bu aracı Eşiniz, çocuklarınız, anneniz ve babanız kullanabilir. Ancak saymış olduğum bu kişilerin ikametgahlarının yurt dışı olması gerekiyor. Ve araç Türkiye'ye giriş yaptığı zaman bu saymış olduğum kişilerin de son bir yılda 185 gün yani 6 ay yurt dışında kalmış olmaları gerekiyor. Eğer bu şartları taşımıyorsalar bu kişiler de bu araçları kullanamazlar. Bak net. Bunun yanı sıra aracı vekaletle başka biri götürebilir mi diyorlar mesela bizim aracımızı. Evet götürebilir, ancak vekaleti vermiş olduğunuz kişinin de son bir yılda 185 gün yurt dışında kalması gerekiyor. Bu saymış olduğum kişilerin dışında aracı eğer bir kişi kullanırsa ve polis çevirirse aracınızı bağlar. Ardından yaklaşık 10.000 euro civarında para cezası keser. Size bir hafta süre verir. Araç gümrüğe çekilir. Bir hafta içerisinde bu aracı Türkiye'den çıkarmak zorundasınız. Şöyle sorular var. Aracı işte amcamın oğlu, dayımın oğlu, yengem, abim, kardeşim kullanabilir mi? Hayır, kullanamaz. Bu kişilerin ikametgahları yurt dışı olsa bile kullanamazlar. Saydığım kişiler kullanabilir. Yani çocuklarınız, anne, baba, eşiniz. Başka hiç kimse kullanamaz. Bu kadar basit ve bu kişilerin de araç Türkiye'ye girdiğinde 185 gün son bir yılda yurt dışında kalmış olmaları gerekiyor. Arkadaşlar bunun dışında şöyle yorumlar aldık. İşte ben kullandım bir şey olmadı. Denk gelmemişindir ya da prosedürü bilmeyen bir polise denk gelmişindir. İşlem yapmamıştır. Ancak ben resmi size kanunu anlatıyorum. O nedenle sakın ola ki aracınızı birilerine vermeyin. İşte memlekete gittik, dayımın oğlu bir kullansın, amcamın oğlu bir kullansın falan yapmayın arkadaşlar. Aracınızı bağlarlar, hemen sınır dışı ederler bu aracı. Bu kadar basit. Hem ceza yazıyorlar hem gümrüğe çekiyorlar ve aracı bir hafta içerisinde çıkarmak zorundasın Türkiye'den. Bu tarz ağırlıklar var. Ha buna ben kökten karşıyım. Ya kardeşim bir tane aracın peşine düşmüşsünüz ya. Böyle yasayı gerçekten ben doğru bulmuyorum. Bu yasanın mutlaka değiştirilmesi gerekir. Üstelik Sayın Cumhurbaşkanı bir söz verdi. Dedi ki 185 gün kuralıyla araçlarını Türkiye'ye getiren herkese ikinci seferde tekrardan 185 gün yurt dışında kalmadan sadece 30 gün kaldıklarında biz bu hakkı yeniden vereceğiz dediler. 2 yıl oldu. Bu sözü yerine getirdi mi Cumhurbaşkanı? Hayır, getirmedi. Bu gerçek. Yani hal böyle olunca mesela bununla ilgili olarak da biz kamuoyunda çok sefer yayınlar yaptık. Bu verilen sözün tutulmasını istedik ancak hiçbir şekilde Ankara'nın umrunda bile değil. Yurt dışında yaşayanların gerçekten şunu bilmesi gerekiyor. Seçim döneminde hatırlanırsınız. Onun dışında sizinle hiç kimsenin işi gücü olmaz. Bak Verilen sözü niye tutmuyorsunuz? Bir diğer söz, yurt dışında çalışırken insanlar Türkiye'de emekli olabilir ama emekli maaşı alamaz deniliyor değil mi? Böyle bir kanun var. Niye bu kanunu değiştirecektiniz? Neden değiştirmediniz? Çalışırken de insanlar Türkiye'deki emekli maaşlarını tam alacaklardı. Bu söz yerine getirildi mi? Hayır, getirilmedi. AK Parti bununla ilgili bir kitapçık yayınladı. Dedi ki biz verdiğimiz tüm sözleri yerine getirdik dedi. Sizce sözler yerine getirildi mi? Getirilmedi mi? Biz söyleyince de arkadaşlar birileri bize kızıyorlar. Olur mu öyle şey? Yapacağız, edeceğiz, cak cuk yapacağız falan filan. Neyse, hayırlısı diyelim arkadaşlar. Artık herkes her şeyi biliyor. Artık eskisi gibi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı söylediklerinize hemen insanlar inanmıyorlar. Bunu bilin. Bizim yapmış olduğumuz yayınların da bunda çok etkili olduğunu zaten biliyoruz, görüyoruz. Bundan sonra da gerçekleri paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, sizler bu konularla ilgili olarak lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Gerek anavatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.